Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikteyim bugün. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da e, aklınızdaki kişiye bazı sorular soracağız. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. İnşallah sizlere faydalı, güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz niyetlerim her zaman bu yönde arkadaşlarım. Evet, tabii ki abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı da lütfen unutmayalım arkadaşlar. Evet, olumlamamız şöyle geldi. Kısmetim açık, benim olan beni buluyor. Ben kendimle ve kendi hedeflerimle, kendi tekamül yolumda umut doluyum. Daima her şeyin en iyisine layık olduğuma inanıyorum. Almayı biliyorum. Hep ve daima şükür enerjisindeyim. Frekansım hep yüksek. Şans, para, kısmet, bolluk, başarı, aşk ve sağlık benimle. İstediklerim rahatça benim yolumda önüme çıkar. Sonsuz kaynakta ben işbirliği içindeyim ve alıcı frekanstayım dedi. Gerçekten muazzam güzellikte bir olumlama geldi arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız bu olumlamanın istedikleri bölümünü yorumlar bölümüne yazarak sabitleyebilirler, mühürleyebilirler. Evet, haydi bakalım aklınızdaki kişiye sorular soralım arkadaşlar. İlk olarak tabii ki klasik sorumuz. Diyelim ki nasılsın? Şu anda nelerle meşgulsün? Nasılsın sorusunu bir soralım bakalım. Nasılsın? Evet. Şimdi aklınızdaki kişi arkadaşlar böyle e, kalabalık bir ortamda, bir çalışma ortamı olabilir burası. E, tılsım üçlüsünden bahsediyoruz çünkü burada bir paylaşım var. Mesleki anlamda bir paylaşımdan bahsediyor olabiliriz. Ya da duygusal, düşünsel olarak arkadaşlarıyla, ailesiyle bir şeyler paylaşıyor olabilir. Ama daha çok burada mesleki anlam gibi geldi bana. Ee, burada kendini bir korumaya almış gibi gözüküyor. Sanki tam güvenmiyor insanlara. Ya çekiniyor, ya kendini tutuyor, ya savunma altına almış. Ee, biraz böyle eli gözü kapalı enerjilerde. Sanki biraz da etrafındaki insanların tavrını, tarzını gördüyse ya da onları anlamaya çalışıyorsa biraz kendini geri planda tutuyor. Temkinli, tetikte ee, ve sanki e, ne yapabilirim diyor. Yani nasıl hareket edeyim? Nasıl onlarla iletişime geçeyim? Nasıl aradaki bağı güçlendireyim? Yani burada sanki benim anladığım, evet e, bir şeyler yapmak istiyor, emek vermek istiyor. E, fakat etrafındaki insanlara pek güvenemiyor. Bir, bir güvensizlik var. Ya da yeni geldiği bir ortamsa, henüz insanları keşfetme ve tanıma aşamasındaysa biraz böyle kendini geri tutan, tetikte olan, bir şeyleri anlamaya çalışan, olanı biteni anlamaya çalışan e, tutuk enerjilerde e, Ve biraz da hani o insanların bilgi ve birikimini gördüyse kendini biraz aciz hissetmiş olabilir. Yani ben ne yapabilirim ki? Ben bu işe ne katabilirim ki? Ya da benim söylediğim fikirler kabul görür mü ki şeklinde. Hani böyle bir eziklik duygusu, bir geride kalma duygusu, bir acziyet, hani bu tarz durumlara da girmiş olabilir. Bu da biraz kendini sabote etmesine sebep olmuş. E, aslında potansiyeli var. E, fakat bunu açığa çıkaramıyor olabilir şu anda. E, tabii ortamda baskın karakterler varsa biraz onların gerisinde e, kalmasından dolayı olabilir bu. E, bu da etkili olabilir ama ne olursa olsun şu anda tüm potansiyeline rağmen, ki büyük bir potansiyeli var aslında kişinin, e, bunu geri planda tutan, e, biraz da ortamı tanımaya, adapte olmaya çalışan biri söz konusu. Peki sizi hatırladığında aklına neler geliyor diyelim mi arkadaşlar? Sizi hatırladığında aklına neler geliyor? Evet. Bir şeylerin hakkını veremediğini düşünüyor arkadaşlar. Sizi hatırladığında, bakın değnek ikilisi burada da geldi. Bu kişinin yoğun ikilemleri olabilir. İki şey arasında kalmış olabilir. İşle siz arasında gibi ya da işte mesafe siz, e, aile siz gibi böyle bir durum olabilir. Ama tabii ki değnek ikilisi aynı zamanda uzun vadeli planlamaları, adım adım ilerleyen süreçleri de bize verir. E, burada birazcık kişi e, size yeterince değer e, göstermediği, zaman vermediği, e, beklediğiniz şeyler neyse bunlarla ilgili haksızlık ettiği durumların farkına varmış. Özünde diyor ki biz ruh eşiyiz onunla. Gerçekten çok yoğun özel duygular yaşıyoruz. Potansiyelimiz çok fazla. Dengede bir ilişki yürütebilecek bir çiftiz. Yani abartılardan uzak. Ee, bana bunu hissettiriyor. Ee, her zaman bir denge var aramızda. Alma verme dengesi söz konusu. E, abartılar yok, sade e, ve ruhsal anlamda birbirimizi bütünlüyoruz. Hatta bu ilişkide mantık da var. Yani salt duygusallıktan örülü bir ilişki değil ya da salt mantıktan örülü bir ilişki değil. Hem mantığın hem duygunun başa baş gittiği bir ilişki. E, fakat ben bu ilişkinin hakkını veriyor muyum diyor arkadaşlar. Ya da şu anda bu kişinin e, elinden bu ilişki için bir şey gelmiyorsa bunu inanılmaz derecede fazla sorguluyor. Tabii burada bir kısmınızın mahkeme durumları olabilir. Bundan dolayı kişi e, bir bekleyiş dönemindedir. Bu alacağı sonuca göre hareket etmeyi planlıyordur ve bu onu üzüyordur. Süreci yavaşlattığı için. E, ama bir mahkeme durumu yoksa kişi kesinlikle aradaki bağın güzel bir bağ olduğunu, her iki tarafında ilişkiyi yönetebilecek ve ilerletebilecek güçte, kapasitede bireyler olduğunu düşünüyor. Fakat dediğim gibi uykusuz geceleri var. Geceleri çok fazla düşünüyor bu ilişkiyi. Nereye gider, e, ne yapabiliriz, ne tarafa çevirebiliriz? Hani planlama ve organizasyon bölümünde Bir aksaklık var gibi arkadaşlar. E, dolayısıyla kişi e, bu konuda kendini suçluyor. Bazı pişmanlıkları ve üzüntüleri var. E, uykusuz geceleri var. Hatta ağlıyor olabilir kişi kendi içinde. Ben ne yaptım ya da ben ne yapmadım e, şeklinde. E, dolayısıyla burada e, siz aklınıza geldiğinizde biraz bunları düşünüyor ve daha uzun vadeli planlar yapmak istiyor. E, şu anda kafasını meşgul eden durum bu. Çünkü bu ilişkinin bunu hak eden bir ilişki olduğunu düşünüyor. Yani bu kadar güzel, bu kadar dengeli, alma verme dengesinin oturduğu, hem mantığın hem duygusallığın başa baş gittiği bir ilişkide neden çok daha iyi fırsatları ben ona sunmayayım? Neden çok daha güzel paylaşımları ona sunmayayım? Neden maddi anlamda, manevi anlamda onun içini rahat ettirmeyeyim şeklinde düşünen biri var burada arkadaşlar. Peki size karşı duygularında neler var? Evet. Duygularda arkadaşlar duygularını çok fazla kontrol altına alan bir insan söz konusu. Evet, size karşı duyguları e, yok değil. Bakın Tılsım Şövalyesi e, zaten bir adım atma niyeti içerisinde olduğunu gösterir. E, ve İmparator kartıyla Kılıç Kralı da aslında ilişkide ağırlık sahibi olmak isteyen bir bireyden bize bahseder. Bu kişinin kesinlikle sizinle ilgili e, duygularında arkadaşlar bir netlik sağlama durumu var. Kendini gösterme, ağırlığını koyma, e, belki kendisinin ön ayak olduğu, daha çok onun rotayı çizdiği, o konuda ilerlediğiniz, onun dedikleriyle ilerleyen bir ilişki. E, kişi biraz duygularında hani bunu söylüyor. Diyor ki e, benim dediğim gibi olsun. Yani evet e, adım atmak istiyorum ama bu benim istediğim zamanda olsun. Bu benim söylediğim şekilde olsun. Yani senin istediğin kadar değil, benim verdiğim kadar. E, senin söylediğin kadar değil, benim söylediğim kadar şeklinde e, bir durumu var kişinin. E, net olmak istiyor bu konuyla ilgili arkadaşlar. E, ve değnek asıyla birlikte de süreci en iyi şekilde idame ettirmek istediğini söylüyor ki zaten bakın Aşıklar kartında burada gördük. E, kesinlikle bu kişi e, duygularının sizinle filizlendiğini söylüyor. Belki de inancının kalmadığı, pek çok şeyin ona yük geldiği ve tükendiği bir dönemde karşısına sizin gibi bir fırsatın, bir şansın çıktığını söylüyor ki burada da zaten söylemişti. Biz diyor onunla ruh eşiyiz, gerçekten birbirimizi tamamlıyoruz, dengede bir ilişki yürütebiliriz. Dolayısıyla hani pek çok anlamda tükendiği bir dönemde karşısına çıkan, onu duygusal anlamda besleyen, yücelten, büyüten, belki de bir şeylerin umudunu, umut, umudunu, o tomurcukları içine serpen kişi olduğunuzu söylüyor. Dolayısıyla da ruhen ve bedenen size karşı yoğunlukları var arkadaşlar, çekimi var. E, ama bazen çok sert olduğunu kendi de kabul ediyor. Yani buz gibi davrandığını, uzak davrandığını, soğuk ve mesafeli davrandığını Fakat diyor ki bu duruşum bile aslında bir, bu ilişkiyi idame ettirmek için. Bu duruşum bile aslında ilişkimize hizmet ediyor. Neden? Ee, çok daha kararlı olabilmem için, ilişkinin çok daha tutarlı olabilmesi için. Çünkü sen diyor bazı yerlerde bunu başaramıyorsun. Ee, dolayısıyla burada benim devreye girmem gerekiyor ve daha sert, belki daha otoriter, belki daha böyle net ve keskin kararlarla bunu benim yapmam gerekiyor. Soğukkanlı olmam gerekiyor diyor. Yani aklınızdaki kişi çok böyle duygusal biri olmayabilir kuvvetli ihtimal. Ee, arkadaşlar böyle soğukkanlı, biraz e, belki de insanların soğuk diye niteleyeceği biri olabilir. E, ama bütünleşme konusunda bir sıkıntı yok yani. Sizinle kesinlikle bir bütünleşme e, istiyor. Hatta bu bütünleşmeyi yaşadığını düşünüyor. Biz diyor onunla siyah ve beyaz gibi birbirimizi tamamlıyoruz. Yani yin yang enerjileri var burada. E, iyi ve kötü yanlarımızla birbirimizi tamamlıyoruz. Olduğumuz gibi birbirimizi aslında seviyoruz. Ee, ve ben bu ilişkiyi en iyi şekliyle idame ettirmek istiyorum. Ha bunu yaparken onu sevgiye boğamam. Bunu yaparken e, işte çok canımlı cicimli belki konuşamam ama üzerime düşen e, eylemsel olacak her şeyi yapmaya hazırım diyen e, ketum e, karakterde bir kişi var burada arkadaşlar. Evet, duygular da bu şekildeydi. Peki, sizinle ilgili niyetlerinde neler var? Bir soralım arkadaşlar. Niyetlerinde neler var? Evet, niyetlerde bir kere en başta arkadaşlar e, belirsizlikleri ortadan kaldırma söz konusu. Şimdi e, bu niyetler e, her iki tarafın da sahip olduğu kafa karışıklıklarını düzeltmek de olabilir. Seçenekler çok fazlaysa seçenekleri bire ikiye indirmek de olabilir. Kararsız kalınan mevzular varsa bunları netleştirmek de olabilir. Ama burada kişi niyetlerinde kesinlikle şunu söylüyor. Diyor ki kafamda birkaç plan var seninle ilgili, hatta hayatla ilgili, yaşamla ilgili şu aralar kafam çok karışık. Ben bunları en aza indirmeye çalışıyorum. En sade hale getirmeye çalışıyorum. Bunları sadeleştirdikten sonra yani kendi içimde bir e, dinginlik, kendi içimde bir sadelik, sadelik, sadeleşmeye ulaştığım anda zaten sana güzel bir adımla geleceğim diyor. Dolayısıyla şu anda kişi bir şeyleri size belli etmiyor olabilir, bir şeyleri size açık etmiyor olabilir. Ee, arkadaşlar fakat burada bir adımla gelme niyeti söz konusu. Tabii ki bu adım çok böyle büyük bir adım e, olmayacak kuvvetle muhtemel. Küçük bir adımla size gelecek. Belki sizi tatmin etmeyen bir adım olabilir. Belki kişi için çok büyük bir adımdır. E, ama böyle bir adım gözüküyor.
Ve kişinin niyetinde arkadaşlar size belli etsin ya da etmesin kesinlikle aslında bir şeylerin zeminini oluşturmak var yani. Altyapısını yapmak var. Gizliden gizliye bir şeyleri bir şeyleri hazırlamak var. Ki dünya kartını da burada verdi. Ee, burada tabii ki bir e, seçimler vardır. Ee, sizden yana bir seçim yapmak istiyor ve şunu da söylüyor aslında, dünyamda olmasını istiyorum. Evet, çoğu zaman belki ona bunu belli etmiyorum. Belki başka şeylerin peşinde koşuyorum. Belki kaçak dövüşüyorum. Ee, umursamaz davranıyorum. Ama bildiğim tek şey var. Onun benim dünyamda olmasını arzu ediyorum diyor. Ve burada tabii ki niyetler arasında bazı konularda size danışmak var. Bazı konularda sizin yardımınızı almak var. Burada sizin fikirlerinize güvenen biri de söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla karar ve seçim noktasında da sizinle hareket etmek istiyor, ilerlemek istiyor. Yani aradaki potansiyelinizi en iyi şekilde kullanmak isteyen, sizin ona sunduğunuz dünyaları, sizin ona sunduğunuz fırsatları da geri çevirmek istemeyen, bunlardan da faydalanmak isteyen bir yapısı var arkadaşlar. Peki sizi nasıl görüyor? Bir bakalım. Sizi nasıl görüyor? Evet. Sizi iki ayrı kişilik olarak görüyor arkadaşlar. Yani bir tarafınız gerçekten sert, dediğim dedik, gerektiğinde e, dilini esirgemeyen, kelimelerini, sözcüklerini esirgemeyen, belki kestirip atabilecek kadar net bir kişilik. Bir tarafıyla çok duygusal ve şefkatli, anaç, sevecen, fedakar, duygularını ifade etme konusunda inanılmaz yetenekli, güzel konuşma yeteneğine sahip, kendini güzel ifade edebilen biri olarak görüyor. Yani e, dolayısıyla bir tarafı diyor çok şefkatli ve duygusal, bir tarafı ise her an gidebilecek gibi, her an keskin cümleler, yaralayan cümleler kurabilecek gibi diyor. Dolayısıyla bu şekilde olduğunuzu düşünüyor. Fakat ne olursa olsun sizin bu ikisi arasında dengeyi de sağladığınızı düşünüyor arkadaşlar. Yani e, her iki uçta gözüküyor gibi olsanız da iletişiminize, e, duruşunuza, karakterinize e, bu iki duruşu da çok iyi e, yansıttığınızı e, ve erittiğinizi düşünüyor. Yani göze batmadığını düşünüyor. E, bunun dışında onu çok fazla stalkladığınızı, takip ettiğinizi düşünüyor. E, ve e, özgürlüğünüzü seven, aslında sizin de hayata dair başarmak istediğiniz pek çok e, hayaliniz olduğunu söylüyor. İş, kariyer olabilir bu, gezip görmek istediğiniz bir ülke olabilir, e, bulunmak istediğiniz bir mekan ya da bir hobi, bir iş olabilir yapmak istediğiniz. E, istek ve arzularınızın çok olduğunu, e, şu anda belki bunlara da yoğunlaştığınızı söylüyor olabilir. E, dediğim gibi iletişim yeteneğinizi kuvvetli buluyor. Her konu onunla konuşulur. Çünkü nerede, ne zaman, nasıl davranacağını biliyor. Her zaman çok duygusal değil, her zaman çok e, işte Fevri değil ya da çok keskin değil. E, yerine göre e, nasıl davranacağını bilen biri olarak sizi görüyor arkadaşlar. Entelektüel, okumayı seven, e, e, bir karar e, sergilediyse onun arkasında duran, sözünün arkasında duran, dediğini yapan bir insan olarak da görüyor ayrıca. E, ve tabii ki de duygularını e, en tepe noktasında yaşayan, duyguların hakkını veren, e, seve, sevecen, e, anaç tavırda görüyor sizi arkadaşlar. Peki size ne söylemek ister? Size ne söylemek ister? Evet, kupasıyla birlikte size karşı duygularının çok yoğun olduğunu söyler arkadaşlar. Hatta bu sizin tahmin ettiğinizden daha fazla bile olabilir. Yani evet, belki ben sana göstermiyorum, belki çok ketum enerjilerdeyim ama emin ol senin tahmin ettiğinden daha fazla duygum var ama bunları durdurmak zorundayım. Belki bunların yüzde otuzunu, yüzde ellisini, yüzde kırkını artık neyse sana yansıtmak zorundayım. E, çünkü fazlası bana zarar verir, fazlası ilişkiye zarar verir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla <coughs> kişi bu konuda kendini frenlemeye çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Belki kendi dünyasında, evet kendi evinde, kendi dünyasında bunu kendine yaşatıyordur, yoğun bir şekilde yaşıyordur ama iş sizin karşınıza çıkmaya gelince belki bunları azaltıyordur. Kuvvetle muhtemel böyle. Ve bu duygular onu çok fazla düşündürüyor arkadaşlar. Sandığınızdan çok daha duygusal ve sandığınızdan çok daha fazla düşünen, bu konularda düşünen bir insan söz konusu. E, bu konuyla ilgili e, geçmiş travmaları varsa bir insana güvenmek, bir insana tamamıyla kalbini açmak, duygusallığını sonuna kadar vermek, bu insanı yıpratan bir şeyse ekstra bir düşünme içine de giriyor olabilir. Ve bu konuyu kendi içinde de aydınlatmaya çalışıyor. Ve bir kısmınız için de arkadaşlar bu yoğun duyguları anlamlandırmaya çalışıyor olabilir. Yani bu yoğun duygular aşk mı, sevgi mi, tutku mu? E, bunu da anlamlandırmaya çalışıyor olabilir. E, ama ne olursa olsun <clears throat> şunu söylüyor. Diyor ki bu duygular benim hayatımın yönünü değiştirdi. Aslında benim hayatımda bazı konularda aydınlanmamı sağladı. Nefes almamı sağladı. Kendi içimde sessiz, kabuğundan çıkmayan biriyken aslında şu anda duygularıyla barışan biri oldum. Şu anda bazı duyguları harekete geçen, yaşam enerjisi harekete geçen biri oldum diyor. Dolayısıyla siz kişiyi bu anlamda da olgunlaştıran, kendi kendiyle farkına varmasını sağlayan biri de olmuşsunuz gibi gözüküyor arkadaşlar.
Ee, ve onun dışında da aklınızdaki kişi biraz böyle sessiz enerjilerde, içe dönük e, enerjilerde biri ise biraz daha dışa dönmesini, biraz daha sevgiyle harekete geçmesini sağlamış olabilirsiniz. Belki bu sevgisi onu harekete, eyleme dönüştürmüş olabilir. E, dokunmak, temas etmek gibi mesela. E, beden diline yansıtmak gibi. E, bu konularda da bana katkın çok oldu diyor. E, bunun dışında size söylemek istediği şey şu arkadaşlar. Bu kişi kendini uzun vadede en iyi haliyle size göstermek istiyor. Yani ben diyor artık sana iş anlamında, kariyer anlamında, eğitim anlamında her neyse ama burada daha çok iş ve kariyer konularını verdi. Maddi dünyayı verdi. Size kendini bununla ispatlamak istiyor arkadaşlar. Belki bugüne kadar istediklerinizi alamadı. Belki bugüne kadar güzel bir işi yoktu. Ama bu saatten sonra güzel bir işle, güzel bir kariyerle e, size layık olmak istediğini söylüyor. Sizi iyi yerlere taşımak istediğini söylüyor. Ve e, hayatında maddiyatın, işin önemli olduğunu söylüyor. Evet, duygular benim için çok önemli. Pek çok duyguyla beni tanıştırdın. Ama benim için para sahibi olmak, lüks bir hayat belki, iyi bir iş, bunlar da çok önemli. Ve şu an belki bunların peşinde de koşuyorum, koşuyor olabilirim. Bu yüzden sana vakit ayıramıyor olabilirim. Ama ne olursa olsun bil ki bunu ikimiz için yapıyorum diyor. Çünkü bu kişinin gelecek planları var arkadaşlar. Dolayısıyla da bu kişi maddi dünyadan somut dönütler aldığı sürece aslında aranızdaki bağın çok daha güzel bir yöne gideceğini söylüyor. Duygusal bağımız var ve bir de maddiyat durumlarımı hallettiğim anda önümü görmeye başlayacağım. İşte o zaman uzun vadeli planlarla hareket edeceğim. Merak etme, belki bir şeyler yavaş yavaş ilerliyor ama emin ol ki adım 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 ben her adımını şu andan bile planlamaya başladım diyor. Yani aklınızdaki kişi aslında bir sonraki adımını bile planlayan biri arkadaşlar. Ee, zaten burada bir tılsım kralından bahsediyoruz. Maddiyat bu kişi için gerçekten önemli. Planlı programlı hareket etmek çok önemli. Ee, dolayısıyla e, hem kendine hem de size layık olabilmek adına e, duygusallığınızı güzel bir iş ve kariyerle de pekiştirmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Evet. Peki. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Rumi'den de şöyle açılıma uygun iki tane cümle söyle desek bakalım neler gelecek. Evet, şeytan, saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur dedi. Ve ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Evet, bazen bakış açımızı değiştirmek bizi rahatlatabilir. E, bizi bambaşka bir e, perspektife götürebilir arkadaşlar. Burada da bundan bahsediyor. Evet, bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.